Merhaba, biz Stellar Robot Takımı. Yaklaşık altı aydır kodlama eğitimi alıyoruz. Boş zamanlarımızda bir araya gelerek yeni projeler yapıyoruz. Bu videoda size e, Alerjela projemizden bahsedeceğiz.
Sağlık Bakanlığı'nın Anne Sütünün Teşviki ve Bebek Dostu Sağlık Kuruluşları programına göre bebeklerin doğumdan hemen sonra emzirmeye başlatılması, ilk altı ay sadece anne sütü verilmesi ve altıncı aydan sonra uygun besinlerle beraber emzirmenin iki yaş ve ötesine kadar devam ettirilmesi önerilmektedir.
Bazı bebekler anne sütünden geçen alerjenlere daha hassastır. Anne sütündeki alerjenlere tepki olarak ishal, kabızlık, karın ağrısı, kakada kan ve mukus, cilt döküntüleri ve huzursuzluk görülür.
Bazı bebeklerde alerjik reaksiyonların gelişmesi sebebiyle bazı bebekler anne sütünden mahrum kalır.
Bu yaş grubunda test sonuçları kesin bilgi veremediğinden alerji yapan besinleri bulmak çok zor zordur.
Doğru yöntemlerle ilerlemeyen anneler bebeğin beslenmesinde anne sütünü keserek alerjik mamalar ile bebeğin beslenmesine yönelmektedir.
Geliştireceğimiz uygulama ile günlük olarak annenin tükettiği besinleri ve bebekte görülen reaksiyon sonuçlarını toplayarak verileri değerlendirip anneyi riskli besinlerden uzaklaştırarak güvenli besinlere yönelteceğiz.
Bu sayede bebekteki kötü belirtilerin gerilemesini, annenin beslenmesinin olumlu yönde düzenlenmesini, sağlık kurumlarına başvurunun azalmasını, bebeğin daha uzun süre anne sütü alarak daha sağlıklı olması amaçlanmaktadır. Teknofest iki bin yirmi üçte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Milli teknoloji hamlesi Teknofest.